Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Arkadaşlar bu yayınımızda sizlerle birlikte Teknoloji T V kanalımı YouTube'dan nasıl bulabileceğinizi söyleyeceğim. O zaman videomuza geçelim. YouTube arama kısmına Teknoloji T V yazdıktan sonra Enter'a tıklıyoruz arkadaşlar. Enter'a tıkladıktan sonra burada e, birçok şey ekranı, ekranımıza geliyor. Bizim bu işimize yarayacağı bu şu logolu Teknoloji T V adlı kanal. Bu kanala giriş yaptığımda ben şu an şeyle geliyorum. Kanal benim olduğu için sıkıntı yok. Arkadaşlar evet, böyle videolarıma gelişebilirsiniz. beş abone olduk. Bu arada arkadaşlar kanalımı iki kişi yönetmeyi düşünüyoruz. O kişinin adını vermeyeceğim. Burada da e, sitemiz var arkadaşlar. Sitemiz var. Bu siteyi de alacağım, yani açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere.